Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi modelimize geçelim. Yazmamızın markası soranlar oluyor. Payidar İpek. İplerimiz suni ipek. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen zürafaya batarak zürafamı yapıyorum. Pardon, düğümümü atıyorum. İkinci zürafaya batarak bir tane buraya zürafa yapıyorum. Hemen zürafamın içine batarak tam ortasından düğüm attım. Aşağı iniyorum. Kenarına iki tane fil dişi yapıp ondan sonra modelimi kuracağım. Ben ara kısımlarına iki tane fil dişi bırakacağım. Siz istediğiniz kadar bunları artırabilirsiniz. Ben modelimin üçü de üç rengimde kapak resminde çıksın diye arkadaşlar, sığsın diye o yüzden o şekilde iki tane bırakacağım. Siz bunları dört veya beş taneye kadar artırabilirsiniz. Şimdi iki tane boş zürafa yapıyorum. Boş zürafalar yapıyorum ki yaprağım fil dişlerimin üzerine gelmesin. İki tane boş zürafa yaptıktan sonra şimdi yuvamı oluşturuyorum. Hemen buradaki zürafayı atlıyorum. Hemen ikinciye. Şu şekilde bir tane yuva oluşturdum. Çok küçük olmasın yuvamız ki hem yaprak yapıp hem pırpır yapacağız. Şöyle geri dönüyorum. Tam kenarından düğümümü attım. Şimdi buraya yaprağımı yapmaya başlıyorum. Bu sinek kanadında soranlar vardı. Bugün bir şekil bir daha ayrıntılı şekilde anlatayım. Şöyle pırpırımı yapıyorum. Tamamen düğümümü kenara çektim. Hemen içine batıyorum. Dümdüz olarak yukarı çıktığım ipi dümdüz çıkarıyorum. Hiç mesafe bırakmadan. Düğümümü attım. Tekrar aşağıya iniyorum.
Bu aşağı indiğim ipi çok büyük bırakmıyorum. Çok bombeli değil, şu şekilde. Ayarladıktan sonra parmağımı üzerine koyup ondan sonra sıkıştırıyorum ki ayarladığım ip küçülmesin. Şimdi tekrar yukarıdaki ipe batıyorum ve yukarı çıktığımız ip önemli. Dümdüz çıkmamız gerekiyor bu ipi. Burada hiçbir boşluk olmayacak yukarı çıktığımız ipte. Yine küçük bir mesafe bıraktım. Bıra- ayarladıktan sonra mutlaka elinizi üste koyup ondan sonra düğümünüzü atın ki ayarladığınız ip aynı şekilde kalsın. Tekrar yukarı çıkıyorum. İpimizi dümdüz çıkardık. Şöyle elimle ayarlıyorum ipimin boyunu. Tekrar içine batıyorum. Tekli yönden, çift olan arkadan dümdüz olarak çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum ve dört tane düğüm oldu. dört tane düğümden oluşturuyorum modelimi. Şimdi buraya arkadaşlar dört tane pırpır yapacağız. Bunları da çok uzun tutmayalım. Küçük pırpırlar yapacağız ki modelimiz çok ileride durmasın. Yaprağımızdan çok ileride durur. Güzel görünmez. Şu büyüklükte dört tane pırpır yapacağız. dört tane pırpırımızı yaptık. Şimdi ara kısmına zürafalar yapacağız. Ben yedi tane zürafa yapacağım.
Beşinciyi yaptım. Altı. Siz burayı daha da eğer zürafalarınız, alttaki zürafalarınız büyükse bunun, buradaki sayıyı azaltın arkadaşlar. Eğer küçükse benim gibi yedi tane ideal. Şimdi sekizinci zürafaya tekrardan fil dişi yapıyoruz. Fil dişini de tam ortasından düğümümü atıyorum ve aşağıya iniyorum. Şimdi iki tane zürafa yapıp tekrardan yaprağımızı yapıyoruz. Bunu atlayıp buna yuvamızı oluşturuyoruz. Şimdi yuvama geri dönüyorum. Bu şekilde alt kısmını yapıp tamamlayalım. Ben şimdi bunu da yapayım. Sonra buna yapacağız arkadaşlar. Bunu turuncu yapacağım. Daha doğrusu kiremit rengi yapacağım. Kiremit rengi çok belli olmuyor. O yüzden ortadakini yapayım ki siz de daha iyi anlayabilirsiniz modelimizi. Şöyle arkadaşlar, modelimizi yapıp alt kısmını bu şekilde bitiriyoruz. Benim yazmamın delinme sebebi arkadaşlar, ben buna daha önce başka bir model yapmıştım. Onu kestim, sonra üzerine başka bir model yapıyorum. Daha sonra onu kesip onları temizlerken, tabii zürafaları çıkarırken yazma deforme oluyor. Şimdi üst kısmına geçelim.
İp iğnenin dibinde olması gerekiyor. Bu sefer bu şekilde başlayacağız ki kökünden kesmek için ilk baştaki pırpırıma batıyorum. Tek ipimi önden, çift olan arkadan atarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Ve ipimin yönü bu tarafa olmuş oldu. Şimdi üzerine pırpırımızı yapacağız. Şöyle pırpırımı üzerine yapıyorum. Çok büyük bir pırpır yapmayalım. Parmaklarım da biraz şey oldu arkadaşlar. Biz bu ara kiraz topladık. Çok şükür o da kazasız belasız bitti. Şimdi başlangıç ipimizi kökünden kestim. Buradaki yaptığımız pırpırlara batarak şimdi zürafa yapıyorum. Burada üç tane zürafamız olacak. Şöyle iki son zürafamı yapıyorum. Hemen modelimi döndürüyorum. Yaptığım zürafaya değil aşağıdaki pırpıra. Pırpıra batıyorum. Pırpırımızı o şekilde yapıyoruz. Tekrar yaptığımız zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Yine üç tane zürafamız olması gerekiyor. Hiç zürafalarımızı eksiltmeden üç tane ile başa kadar çıkacağız. Üçüncü zürafamı yaptım ve döndürüyorum. Şöyle ipi de kenara doğru çekerseniz döndürdükten sonra pırpırlarımız yan yana olmuş olur. Şimdi tekrar batıyorum. Burayı es geçmeyeyim arkadaşlar. Nereye battığımı geri alayım. Burayı ayrıntılı söyleyeyim ki kafanız karışmasın. Şimdi bu son yaptığımız zürafaya batmıyorum. Aşağıdaki zürafaya batıyorum. Düğüm attığımız zürafaya tekrar batıyorum. Buradakine değil, aşağıdaki zürafaya. Batıp ikinci pırpırımı yaptım. Tekrar buradaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum.
üç tane zürafamı yaptım. Tekrar döndürüyorum. Döndürdükten sonra şöyle iyice kenara düğümümü çekiyorum. Aşağıdaki aşağıdaki zürafa yeni yaptığıma değil, aşağıdaki zürafaya batarak pırpır yapıyorum. Şimdi zürafalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu şekilde yapacağız bütün modelimizi. Kenardaki pırpırlarımız dört tane olana kadar. dört tane olana kadar yapıp tamamlayalım. Pırpırlarımızı aynı şekilde yapacağız. Hiçbir farklılık yapmayacağız. Sonra diğer kısma geçelim. Şöyle zürafamı yaptım. Ben şimdi dörde tamamlayayım. Siz de tamamlayın arkadaşlar. İki taraftaki pırpırlarımızda dört tane oldu. Şimdi ters tarafındayız. Burada ipimi bırakmadan buraya kadar zürafalarımı getiriyorum. Şöyle zürafama batıyorum. Bu son zürafalarımızı küçük yapıyorum. Artık geri dönmeyeceğiz. Şu şekilde küçük zürafaları yaparak kenara geliyorum. Şöyle döndürüyorum düz tarafına. Düğümümü iyice kenara aldıktan sonra ipimi kesiyorum. Şimdi beyaz ipimi takayım. Ben diğer iki rengimi de yaptım. Şimdi ortadaki sarıyı bıraktım. Bunun da pırpırını yapalım beraber. Şöyle ipimi bıraktım. Yine ipimi iğnenin dibinde ortadaki zürafaya düğümümü atıyorum. Tek ipimi önden, çiftliği arkadan atarak düğümü attım. Buraya üç tane eşit boyda pırpır yapacağız. Şöyle tam kökünden kesiyorum.
Arkadaşlar ben modelimi yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.